Gençler o gün geldi. İşte beklediğiniz gün minecraft T N T videosuyla karşınızdayım arkadaşlar.
Woohoo!
Her yıl bir tane T N T tanıtım videosu çekiyorum. Bu yılda bir nokta on altı nokta beş sürümüne çok güzel bir T N T şey modu gelmiş arkadaşlar. Dedim ki Emat kardeşim benim, bunu çekmemiz gerekiyor. Senin bilgisayarını daha önce hiç patlatmamıştım değil mi? Hakan'ın patlattım, Hilal'in patlattı, Cacat'ınkini de patlattım.
Hayır, nasip, nasip olmadı.
Şimdi sıra sende arkadaşlar. Tüm arkadaşlarımın bilgisayarlarının içine etmek için bu modu kurduruyorum arkadaşlar onlara.
<laughs> Bu aslında bir suikast planı.
Bir tane T N T Bu aynen öyle arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yıl bitiyorsa ne demek? Çüksüzü Kurtar'ın yepyeni bölümü gelecek demek arkadaşlar. Ya yeni yılda gelecek ya da bu ayın son bir günü, son iki üç günü kala Çüksüzü Kurtar gelecek, yorumlarda yazıyorsunuz, görüyorum.
<laughs> Şunu açsana.
Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü bir sürü bir sürü T N T var. Buradan bir an önce uzaklaşmamız gerekiyor Emat kardeşim benim. Çünkü burada onu açayım mı?
Şunu aç şunu. Yok yok dur, önce ben uzaklaşayım sonra aç.
Aç. Yo, hiçbir şey açtım, hiçbir şey boş ki içi kardeşim benim. Bu bildi.
Kaç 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 kaç.
Ya saçmalamayı bırak.
<laughs> Biraz gerilim vereyim dedim, ne var?
Arkadaşlar biraz uzakta olmamız lazım. Uzakta olmamız lazım. Sebebi e, birazdan bilgisayarın içinden geçeceğiz. İlk önce e, dinamitlerimizle başlayalım diyorum Emat kardeşim benim. Diyorum ki ilk önce
Dinamit mi? Benim adım Dinamit Emat, biliyorsun değil mi?
İlk önce arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada basit bir dinamitlerle başladık. Şurada beş x patlatan var. Burada yirmi x patlatan var. Burada yüz x var. Emat sen dur bir dakika bir dakika benimkileri anlayamıyoruz. beş yüz x atan var.
Ne oldu lan?
Görmüş olduğunuz gibi biraz biraz bu ateş e, şeyi görmüş olduğunuz gibi biraz da kar yapalım üstüne. Oğlum bu yemek tarifine döndü. Aa!
Evet evet. Aa!
Oo! Evet işte aradığım heyecan şu anda başladı arkadaşlar. Lütfen like atmasın, like atmayı unutmayın. Nükleer diyor. Acaba nasıl olabilir? Evet geçmiş olsun. Evet Emat. Çernobil tekrardan Minecraft <laughs> dünyasında içine soktuk.
Hayır.
Şimdi sırada ne var? Aa arkadaşlar bunlar bayağı güzel dinamitler var.
Freeze var.
Bir şey diyeceğim. Bir saniye Freeze'e bakıyorum. Aa beğenmedi.
Bunu ben çok sevdim.
Aa, dur ben şuna bakıyorum kardeş.
Woo!
Oo. Bir saniye bu ne? Tamam bu da çok güzel bir şey değilmiş. Flat galiba düzlüyor bu. Bak şu düzlüyor. Aa bak bu çok iyi. Bu build yaparken aşırı işimize yarıyor.
Ne bu ya?
Bak düzlüyor dünyayı. Bak flat diyor. Anlatabildim mi? Oo çok iyi. Bakalım bunda ne varmış arkadaşlar. Meteor. Emat bak bakalım kardeşim.
Hayır. Nerede?
Şuraya bir yere bir... Oğlum niye düşmüyor bu meteor?
Oh!
Evet bu diyecektim, tam geç düşüyorsa diyecektim, geliyorsa yavaş yavaş bilgisayarımızın işlemcisi ıslanmaya, ısınmaya başlamış.
Evet.
Bakın şimdi atıyoruz havaya bak, evet bak havadan geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Woo!
Hop.
Pat.
Boom. Şimdi bu ne, kübik? Küp mü yap? Ha kare. Oğlum bunlar basit. Arkadaşlar şimdi videoyu açanlar şey diyecek. Hani bunları mı bize göre göre layık gördünüz? Arkadaşlar bunlar ısındırma turu. Emat'cığım bekler misin kardeşim benim? Şimdi atma bir ender...
Flat atıyorum ben. Onu!
Aa! Ne yapıyor bu? Aa! <laughs> Oğlum havada uçan domuzumuz vardı.
Dur dur gel gel. Gel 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 gel.
Neredesin?
Buraya gel. Buraya gel.
Göremiyorum seni.
Yerdeyim gel.
Geldi. Geldi.
At yere.
Attım. E.
At yere. Woohoo!
Oo! Oğlum sen bunu survival'da denememiz gerek. Çok bana T P at Emat.
Ben bayağı havaya uçtum bu arada.
Ç- çabuk gel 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 gel.
Bir dakika dur.
Gel şuraya. Çabuk hazır mısın? Bir, iki, üç.
Woohoo!
Oo!
Bu ne? Bu ne? Bu çok çılgınca. Oğlum kendimi göremiyorum. <laughs> Emat. Emat nerede?
Tamam ben ben geldim, yerdeyim.
Sen yerde misin? Oğlum ben havada kaldım kardeşim. Ne öldüm. Ama güzel.
<chuckles>
Güzel yanı da. Evet aşağıda mısın? Şimdi bu neymiş?
Gel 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 gel.
Ok T N T'si. Oo çok güzel.
Bu iyiymiş.
Bak bu ışık. Ya ışık değil, şimşek arkadaşlar. Bu neymiş? He bu bir şey değilmiş. Bir daha atalım. Böyle bu küçük. Bu ne? Allah ka Allah Emat Emat Emat. O, Emat orada map'in içinden geçeceğiz.
Hayır.
Geçti mi yoksa? Ha?
Yo yani.
Ha. Çok geçmedi bir saniye.
Spirali çok merak ettim. Spirali çok merak ettim.
Dur dur dur. Hayvan T N T'si var. Aa Emat. Senin T N T'ni yapmışlar kardeşim.
Lan lan ya. <chuckles>
Şimdi dur. Su T N T'si var. Spreyli atıyoruz.
Aha.
Sprey. Sprey bir şey yapmıyor.
Hayır, hayır atma, atma, atma.
Allah. Bu şeymiş. Havadan döne döne <laughs> geliyor. Bir saniye. Bu ne Emat? Buna bakalım. Aa, çok iyi.
Delik açıyor. Dünyanın sonuna delik açtı.
Oğlum dünyanın sonunda değil, madene, madene gitmek için efsane derecede iyi Emat kardeşim benim. Baksana. Oğlum bu gördüğüm şu ana kadarki en gelişmiş T N T modu. Bakın bunlar daha dinamit. Ama dinamitleri şu an itibariyle bitiriyoruz arkadaşlar. Zaten bitirelim. Bakın bunu atıyorum. Reaction.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Ha, reaksiyon.
Bu ne bu? Aa, bu güzelmiş.
Oo, nedir?
Emat bu ada T N T'siymiş. Bu nasıl bir şey? Şöyle bir at.
Ada T N T'si at bakayım.
Evet. Bir... Aa!
Abi.
Gökyüzünde Skyblock adası oluyor. Aa bak oraya da oldu. Çok güzel.
Güzelmiş bu arada.
Bayağı iyi. Oğlum bunlar çok gelişmiş T N T. Bu ne? Attım. Oo, wow, wow, wow. Aşırı ultra havalı T N T. Aşırı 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 ultra havalı. Tamam neyse arkadaşlar bunlar sıkıcıydı. Şimdi beş x beş x tamam arkadaşlar şimdi az öncekiler dinamitlerimiz gibiydi.
Bu kadar mıydı?
O yüzden bunları denem... Ama sen mi atıyorsun?
Evet.
Atma kardeşim. Bekle benim canım kardeşim.
Hoşuma gitti.
Tamam şimdi arkadaşlar buradan Cobblestone House tek tıkla ev yapan T N T.
Ne, ne yapacak acaba?
Bakıyoruz nasıl bir şey.
Anam!
Bildiğin Minecraft köylü evini bize tek tıkla kilitledi. Burada da tahtadan olanı bakıyoruz Emat kardeşim benim.
Aa, güzelmiş.
Tek tıkla. Bu da güzel. Bence çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aa, halısı var. İki tane de şeyi var. Sandığı var.
Dur geleceğim içeri. Şuna bakacağım bir saniye kardeşim benim. Oğlum ben sana bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi. Çok iyi. Yani uğraşma, kiv toplama.
Gayet hoş bence.
Bir de Minecraft arkadaşlar yeni yıl sürümüne geçmiş. Yani her yıl biliyorsunuz ki hatta yılbaşı şapkası da verebilir bize Minecraft. Her yıl yapıyordu ya Emat, hatırladın mı? Sandıkları değişiyordu.
Ben bir süper olur biliyor musun?
Yılbaşı şapkası da verebilir.
Bayılıyorum ben o işe.
Şimdi bu ne bu aşağı drill kazma.
Bu ne?
Yani galiba anladığım kadarıyla gidecek bu.
Drill.
Evet bak dediğim gibi Bedrock'a kadar gitti kardeşim benim.
Wow. Her şeyi kırdı ama.
Kırsın kardeşim benim. Senin o güzel kalbini kırmasın yeter ki. Şimdi bunu alıyorum.
Ya.
Neden böyle dedim ben de bilmiyorum.
Şapş.
Buna bakalım kardeşim benim. Şimdi arkadaşlar şurada God T N T'ler var. Onlara geldiğimizde umarım bu videoyu yayınlayabilmiş olurum. Yani onlar bilgisayara bir gireceğiz.
<chuckles> Orada bir kaydı tekrar şey yapacağız.
Kayıttan bir çıkıp bu ada, evet galiba tepemizde yeni bir Skyblock adası oluştu. Evet.
Yalnız güzel yapıyor.
Bir şey diyeceğim bakalım.
Oo.
Ama bura patlak.
Evet orası patlak. O zaman bir şey diyeceğim. Neydi onun adı? O zaman buraya biraz su gelsin Emat kardeşim benim. Yani buraya biraz bir okyanus olsun.
Su mu?
Hani burası tam bir ada görüntüsü versin diyorum kardeşim benim.
Ha, bir o eksikti.
Evet bir evet veremiyor. Evet çıkamıyor su derken. Yani biz orayı istemiştik. Dünyayı istememiştik ama neyse.
Wow!
Çok çılgınca oldu bu. <laughs> Evet. Gel bakayım buraya kardeşim benim.
Neredesin?
Ha, bu T N T'ler az önce patlattıklarım. Oo, bak bu çok havalı.
Yalnız çok iyi.
Çok havalı.
Ejderha.
Çok havalı.
Ejderha.
Çok dikkatli ol Evat. Bilgisayarını tut Evat. Patlıyor.
Woo!
İşte aradığım çılgınlık buydu. O zaman bir şey diyeceğim.
Gazlar doğurdu.
O zaman şuna bak. Evet bak, bak bunda da havalı bir ateş partikülleri. Evet çok havalıydı. Fire T N T'ydi. Şimdi o zaman ateş ve su yan yana gelmez değil mi Emat kardeşim benim?
Bu tamamen ateş yaptı. Bunu çok sevmedim.
O zaman biz de onu getiriyoruz kardeşim benim.
Woo!
O zaman biraz da buz ekleyelim.
Buz.
Geliyor gelmekte olan arkadaşlar.
Hadi hadi.
Süper. Arkadaşlar bu T N T'ler beni kesmedi. Şimdi önüme gelen böyle çılgın olanlarını düşündüklerimi alacağım arkadaşlar. Ee, e, çılgın diyorum.
Çılgın mı?
Mesela diyorum ki ortalığa diyorum biraz minnoş patlasın diyorum Emat kardeşim benim.
Ne?
Biraz birazcık minnoş gelsin istiyorum arkadaşlar. Gelsin o minnoşlar.
Bununla Minnoş'un ne alakası var?
Bilmiyorum.
Allah!
Aa ben bunu minnoş sanmıştım. Yumurta yumurta eğik falan.
Oo!
Aa çok güzel. Aşırı güzel oğlum, bu ne?
Bitmiyor bunlar.
Baksana. Sınırsızca Hacı Yatmaz gibi. İçinden çıktı yok neydi?
<laughs>
Şu şey vardı ya içinden çıktı. Matruşka matruşka bebekler gibi. İçinden çık.
Şunu kır, şunu, şunu, şunu.
Evet şurada bir tane patlattı. Bana çabuk T P at. Bana çabuk T P at.
Neredesin? Ay geldim geldim.
Çabuk gel çabuk gel. Ters T N T, ters T N T.
Ters T N T.
Acaba patlamayacak mı? Derken evet dünyanın için.
Yukarıya patlattı.
Evet dünyanın içinde çok güzel yaptı bence.
Aşağıya yukarıya getirdi.
Çok mantıklı. Aşırı.
Çok güzel duruyor bu arada.
Sana
Patlatsana şunlardan. Yosun gibi duruyor.
bir şey diyeceğim. Bir dakika, şu timer dediğimiz acaba zamanı mı değiştirecek? Bunu merak ettim arkadaşlar. Bakalım zaman ileri aksın.
Gece yapıyor değil mi?
Akamaz ki, biz zamanı durdurmuştuk, kilitlemiştik. Ama belki de yapabilir kardeşim. Bak, aa, baba bak particle bitmesini bekliyor.
Hadi.
Hani ip güya, anladın mı? Bombanın üzerinde şey olur ya. Anladın mı demek istediğim? Evet.
Hadi bit.
Evet bitmiyor.
Hadi.
Arkadaşlar zamanı galiba pek ileri geri alamıyor bu.
Yeşilden sarı oldu. Sarıdan turuncu oldu.
Evet oğlum bak ben anladım.
Kırmızı oluyor.
Bak süre geçene kadar zaten Minecraft'ta akşam oluyor. Bence bizi dolandırdılar evet.
Ya. <laughs>
Bence biz dolandırıldık arkadaş. Eee bu patlayana kadar.
Patlıyor. Patlıyor.
Emin misin? Kırmızı oldu. Evet. Art o bu muydu?
Patlıyor. <laughs>
Yani gerçekten bu muydu?
Biz bunun için mi Bu ne?
Biz bunun iç...
Düdüklü makarna. Oo!
Oo!
Özür dilerim düdüklü makarna.
Düdü, düdü, düdüklü makarna şimdi geliyor gelmekte olan Emat kardeşim benim havadan aşağı. Oh my god! Tam istediğim şekilde.
Çok iyi be.
Bu çok iyiydi. Aşırı iyiydi. O zaman biraz dünyayı düzleştirelim Emat kardeşim benim.
What mı bu?
Tekrardan, tekrardan bir flat patlatalım. Ardından bir tane nükleer patlatalım. Geçmiş olsun.
Hayır. Hayır olmaz. Olmaz.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geliyor gelmekte olan. Geliyor, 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 geliyor ve bu çok büyük.
Hayır.
Acaba bunları bir on altıda art. Tamam Emat. Ben anladım.
Daha büyük bir alana.
Ben anladım Emat. Diyor ki bize oyun. Buğra diyor. God T N T moduna diyor geç diyor. Emat'ın diyor bilgisi.
Hayır. Hayır.
Sen az önce evde bir tane sarı vardı. Onu göster bakayım.
Al.
Ne yaptın lan? Hatta bundan bir iki tane mi koysak diye bir şey. Ha bu lighting. Bu pek bir şey yapmaz Emat kar. Hadi bakalım şuna şimşek çakacak mı? Veya bir dakika. Şu araya alsak. Oo, çember oluşturdu.
Ne oluyor lan?
Çember oluşturdu. Çok dikkatli ol diye Emat.
Kendini koruma alanına abi.
Evet birazcık kasıyor mu?
Sen kasıyorsun şu an. <laughs>
Evet. Oo, ma oğlum bu ne?
Çok güzel. Hayır bir tane daha, bir tane daha patladı.
Oğlum direkt bu. Oğlum ben koymadım ki.
Sen yana koymuştun.
Ay kırsa mıydık bunu derken o oğlum.
Oo!
Oğlum bunu millet World Edit komutuyla yapıyor. Biz T N T ile yaptı.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar ultra ultra havalı gözüktü.
Daha büyük, daha büyük.
O zaman daha büyüyse sen bana T P at kardeşim benim. Hemencik şurada şunu bir yapalım.
Geldim.
Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Aa bu galiba bir şey oluşturuyor ama
Ya hayır, bu Skyblock adası ya. Yukarı ay dolduracak şimdi.
ama bayağı büyük, büyük bir Skyblock adası geliyor. Onu patlatırız Emat be. Patlatacak alan lazımdı bize. Evet arkadaşlar. Ha alttan çıkartıyor, üste alıyor. Bak anladın mı?
Öyle mi?
Alttaki alan... Oğlum alttaki boşluğa bak. Alttakini yukarıya alıyor.
Ha.
Peki bakalım. Buraya nasıl bir şey geliyor? Bakalım bakalım.
Ejderha.
Ya oğlum ejderha mejderha yok burada kardeşim benim. Akıllı ol. Aklını başına al.
Allah.
Galiba ejderha geldi.
<laughs>
Ne oldu? Oğlum bir şey oldu ama. Aa havaya gelmiş. Gördün mü?
Ana, evet şu an gördüm.
Gökyüzümüze bir tane daha böyle Nether'ı getirdi. Yok Emat biz aşağıda yapalım bence bu işi. Gökyüzü, gökyüzü de olmuyor arkadaşlar anladığım kadarıyla.
Ben devam devam.
Bize böyle şöyle bir havalı bir şeyler lazım arkadaşlar ya. Mesela bu da lazım. Mesela bu da lazım. Tamam tamam onları koyma. O kadar yapma dur. O kadar delirme. Senin bilgisayarı patlatacağız. Benimkini değil kardeşim benim. Ama bunlar, bunlar suda patlayacak mı?
<laughs>
Evet patladı. Ya Emat biz ben ben bunları beğenmedim ya kardeşim benim. Ben hala ben hala e, aradığımı bulamadım.
Abi. <laughs> Ben de bulamadım.
Ben hala aradığımı bulamadım kardeşim. O zaman ka- kardeşim benim bak.
Dur. Bekle bir dakika bir dakika, bu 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 bu.
Bu mu diyorsun?
Bu kesin.
Ha? Bu volkan yanardağ.
Abo!
Bence bu yanardağlı bir şey Emat. Yani görüntüsü...
Abo!
Abo. Abo ki abo. Abo ki abo. Abo ki abo. Geliyor gelmekte olan.
Abo! Abi!
Geliyor gelmekte olan. Ama arkadaşlar bakın güzel tarafı şu.
Yok be, patlatmıyor.
Eskiden bunları kullanacağımız zaman bilgisayarın içinden geçiyordu. Şimdi artık öyle değil yani. İstediğimiz gibi bakın görebiliyoruz artık. Hani etkiyi görebiliyoruz. Eskisi de böyle bilgisayar gidiyordu. İki dakika sonra alan gidiyordu.
Şunu patlat gel.
Dur dur dur. Hep seninkiler değil. Bana T P at. Ben ş- O oğlum bu bu
Ha o, o aynen. Abi yüksek abi. <laughs> Abi abi.
bu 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 bizim Cilax'ın kodladığı şey. Oğlum Cilax buna benzer bir tane kodlamıştı.
Woo!
Bu bayağı iyiymiş. Kendi kendi bura bura gitti. Peki başka var mı yapma?
Peki bir soru.
Şu şuna baksana Emat. Nereye gitti?
Patlat.
Gördün mü?
Hayır, patlattın mı?
Aa, nükleer düştü.
Oo! Ne oldu lan?
Bence bu da patlayacak.
Abo!
Of.
İşte bu!
İşte aradığımız etki.
Aradığımız şey buydu.
O, bir de gökyüzünden meteorlar düşüyor. Çok iyi.
Abi bundan iki üç tane koy.
Ee, Emat, iyice bilgisayarları yakmak istiyorsan ben sana başka bir yöntem söyleyeyim.
Abi dört beş tane koy. Hatta altı yedi tane koy.
Şu senin siyahlardan kullanmadık Emat. Gel. Bence ne yapalım biliyor musun?
Koyduk koyduk.
T P at bana.
Onlar kare açıyor. Ha, tep at.
Gel.
Al.
At.
Neredesin?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geliyoruz.
Abi!
YouTuber T N T'leri videosunu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Aha gidiyor. Oo! Gidiyor bilgisayar. Vallahi da gitti arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.